Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ittagav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne âmenû ve tatmainnu kulûbuhum bi zikrillah. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulûb. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Elâ ve inne fil cesedi mudgatan izâ salahat salahal cesedu kulluhu ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluhu elâ ve hiyel kalb. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Cumamız mübarek olsun aziz müminler. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün ashabına helaller ve haramlarla alakalı bir takım şeyleri anlattıktan sonra şu uyarıda bulundu. Dikkat edin, vücutta öyle bir et parçası vardır ki o iyi olursa bedenin tamamı iyi olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, işte o et parçası kalptir. Aziz müminler, kalp Cenab-ı Allah'ın nazargahıdır. İman ve takvanın, irfan ve hikmetin mekanıdır. Nezaket ve zarafetin menbaı, ilahi aşkın ve muhabbetin mihenk noktasıdır. Kalp, sevgi ve nefretin, cesaret ve korkaklığın, iyilik ve kötülüğün, hasılı bütün duyguların merkezidir. Kıymetli Müslümanlar, insan Allah ve Resulüne gönülden inanıp Cenab-ı Hakk'ın zikrini kalbine yerleştirdiği zaman gerçek huzuru elde eder. Nitekim hutbemize başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz doğru yolda olanlar iman edip Allah'ı zikrederek kalplerini huzura erdilen, erdirenlerdir. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur buyurmaktadır.
Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dinleyen, öğrenen, öğreten, onun rahmet yüklü mesajlarını hayatının her anına ve her alanına aktaran kişinin kalbi ilahi tecelliye mazhar olur. Kul kalbini fani olandan kurtarıp baki olana bağladığında İslam'ın hakikatleriyle cilalayıp tövbe ve istiğfar ile günahlardan arındırdığında dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşır. Cenab-ı Mevla mahşer günü insana ne malı ne de evladı fayda verir. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler o günde fayda bulur buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Değerli müminler, <clears throat> insan şeytanın ve nefsinin aldatmalarına kapılır. Şirk ve küfrün, riya ve gösterişin, hırs ve tamahın, öfke ve şiddetin esiri olursa kalbi katılaşır. Sevgisinde soğukluk, sözlerinde sertlik, davranışlarında acımasızlık ortaya çıkar. Kişi yönünü şaşırır, istikametten ayrılır, ibadetlerden uzaklaşır. Helal haram hassasiyetini kaybeder ve günahlara dalarsa kalbi kararır. Kulağı gerçeği işitmez, dili doğruyu söyleyemez, gözü hakikati görmez olur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açıktır. Kul bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşur. Bundan vazgeçip tövbe ve istiğfar ederse kalbi parlar. Günaha devam ederse siyah nokta artar ve sonunda tüm kalbini kaplar. Aziz Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbinin katılığından şikayet eden bir sahabiye Onun yumuşaması için ihtiyaç sahiplerine ikramı ve yetimin başını okşamasını tavsiye etmiştir. Evet, yaptığımız her iyilikte kalbimize yansıyan bir güzellik vardır. Eşimize ve çocuklarımıza güler yüz göstermek, anne ve babamıza hürmet etmek, komşumuzun hakkına riayet etmek, yaşlılara ilgi göstermek, hastaları ziyaret etmek, yetim ve öksüze kol kanat germek kalbimizi yumuşatır. Ruhumuza esenlik verir. Bize düşen hakkın aynası olan kalbimizi iyiliklerle, güzelliklerle donatmanın gayreti içinde olmaktır. Kimsenin kalbini kırmamak, gönlünü incitmemektir. Kalbimizi kirleten gafletten, paslandıran kötülüklerden ve karartan günahlardan uzak durmaktır. Namazla, <clears throat> zikirle, Kur'an'la, hayır ve hasenatla onu diri tutmaktır. Unutmayalım ki kalbimizi İslam'ın nuruyla aydınlattığımız takdirde Allah'ın razı olduğu bir kul oluruz. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu duasıyla <clears throat> bitirmek istiyorum. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Kıymetli Müslümanlar, <clears throat> bugün Cuma namazından sonra ilimiz dışında yapılmakta olan inşaatı devam eden camilerimizin ihtiyaçları için yardımlarınızı talep edeceğiz. Cenab-ı Allah yapmış olduğunuz ve yapacağınız yardımlarınızı kabul eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekr ve Ömer ve Uthman ve Ali ve mis-sıdkı vel vefâi ve bakiyetil aşaratil mübeşşeret ve ali beytil Mustafa ve anil ensari vel muhacirin ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emvat. İnnehu semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Allah'ım bizi, annemizi, babamızı ve bütün inananları bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. İbadallah, İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Yüce Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü.